Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş günü. Beşiktaş vlogu çekeceğiz size. Şu an çok önemli bir yere götüreceğim sizi ve orayı görmenizi çok istiyorum. Bugün yine görüyorsunuz Beşiktaş'ta herkes akın etmiş yılbaşı. Yılbaşını böyle kutluyor millet. Tubi yorum yap. Normalde gerçekten yani bu kadar kalabalık olmuyor. Martılar yenilenmiş. Güzel olmuş değil mi? Kedi. Şu an buradan yokuş çıkacağız bayağı bir. Çok güzel bir yer. Bundan emin olabilirsiniz. Bu sokağı çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi gideceğimiz yere sağ sol diye ikiye ayrılıyor. Sol taraftan devam edeceğiz. Burada da bir sürü kafeler var. Sağ tarafta. Şimdi bayağı bir yokuş çıkacağız. Yağmur bastırdı biraz. Hemen gitmemiz gerekiyor. Şu dükkan çok güzelmiş. İnşallah ayakkabımız kaymaz. Bu arada biz ters yöne girmişiz. Ama şu an hatamızı düzeltiyoruz.
Aha, tarihi evlere bak.
Ne haber?
Ne çok tatlı. Ama sinirli.
Evet, senden uzak duralım şimdilik. Bize saldırma, olur mu? Arkadaşlar, suflöre geleceğiz diye yani kulağı farklı yerden tutmuşuz resmen. Ama geldik. Tam önüne düştük. Diğer sokağı tercih etseydik aşağıdan yukarıya çıkmış olacaktınız. Şu an biz yukarıdan aşağı indik. Yanlış yöne girdiğimiz için ama geldik. Buradan küçük gözüktüğüne bakmayın. Gayet şirin ve güzel bir mekan.
İçeride yer var mı?
Şu an kalabalık, sıra bekliyoruz.
Ben YouTube'da
Şu an sıranın sonuna geldik. Bize sıra gelecek artık, bekliyoruz. İlk defa bu arada sıra bekliyoruz. Yoksa normalde böyle bir şey yoktu. Gerçekten Tuğba yoktu. Hani normalde biz her gelişimizde buraya beklemiyorduk yani.
Evet.
Bize burayı atariye aldılar. Şu an kardeşimle geldik. Bizi atari masasına aldılar. Bence şanslıyız. Yer olmadığı için buraya aldılar ama ben gayet memnunum yani şu an. Hayatımdan memnunum yani şu an. Şunu çok iyi hatırlıyorum. Babaannemler hacdan getirmişti. <laughs> Yani tek yaşadığım, aklımda kalan anı bu.
Sevdirmeyebilir. Ama uyuyor şu an. Bence uyuyor şu an. Hadi siparişlerimizi verelim. Arkadaşlar joystick'e bakar mısınız? Çok eski ve çok güzel. Bence değil. Seçmen lazım.
Ben yapamadım.
Küfür yok. Annen küfür yok. Bakayım.
Küfür ettim siler.
Bakıyorum şimdi. Aha Minnoş uyandı. Şu an Minnoş uyandı. Şu tatlılığı burada fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ne yapacak acaba? Evet. Ya sen nereye geliyorsun? Oyun oynayacak bizimle. Masa başı. Servisimiz açıldı. Bu da masa numaramız 8. Eski kasetlerden yapmışlar. Bence çok orijinal. Biraz alacağım size. Biraz kalabalık. Az önce bunu görmediniz. Az önce bunu göstermedim. Ama topu yok galiba ya. Bu da çok eski bir oyuncak ama ben hatırlamıyorum. Arkadaşlar mutfak çok yoğun. Bekliyoruz hala. Evet arkadaşlar, suflelerimiz geldi. Bu klasik sufle. Bu da suflörden sufleymiş. Görüntüsü aynı olabilir ama mutlaka tadı farklıdır. Yorumları aktaracağım. Bu arada kedimiz geri geldi. Esniyor şu an. Aslan parçası. Kıvamını göstermek istiyorum. Çok sıcak. Küçük Prens'li filtre kahvelerimiz. Konsepti. Bu arada sufle harikaydı. Sıcak gelmesi zaten ayrı bir olay ama lezzeti üst noktadaydı. Denemenizi tavsiye ederim. Böyle eski bir halı koymuşlar. Şu an bir misafirimiz geldi. Kardeşim kalktı ve hemen yerine oturdu. Demek ki burada gözü varmış. Hey, hoş geldin.
İyi, sen uyumaya mı geldin buraya? Uyumaya mı geldin? Arkadaşlar çıkışta bize bunu hediye ettiler. 90'lardan kalma oyun kartıymış. Nasıl oynandığını biliyorum. <laughs> Evet, isim şehirden dolayı hatırladım. Evde oynarız. Ben bu caddeye bayılıyorum. Bir dakika dur, sallama.
Arkada insanlar var.
Bana ne? Şu an Gül Suyu'na geldik. Ritim İstanbul'da buraya gireceğiz birazdan. Sunum çok hoş. Heyecanlı mısın? Sosumuzu da koyuyoruz.
Ben bunlarla hiç işim yok.
Ekstra wasabi sos istedim. Krem setimiz geldi. Sana biraz daha koyayım. 26 tane var krem setin içinde. Şimdi tadına bakmaya geçelim. Hepsini yiyemedik. Paket yaptırdık. Çünkü <laughs> çok geldi ya.
Ay, onu da söylemiyorum.
Ama söyleyeyim, iki kişi için çok yani, bilsinler. Crunch set yani 26 adetti. Hepsini bitiremedik. Böyle paket yaptılar çok tatlı bir şekilde. Kapanışı bu tatlışlarla yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kapanış yapın. Hadi. Bunlar ya siz ne kadar tatlısınız. Pembe burun. Hadi kapat.